Herkese merhabalar. Benim adım Pembişko. altı yaşındayım ve Pembik köyden geliyorum. En çok ip atlamayı seviyorum ve hapşuruktan çok korkuyorum. En iyi arkadaşım Gubiello. Süper gücüm kukla, hayalim ise insanlar, insan olup ve benimle oynamaları. En sevdiğim mevsim ise yaz ve yazları ayakları uzatıp yatmak. Sizin de adınızı, yaşınızı, nerede yaşıyorsunuz, neyi seviyorsunuz, neyden korkuyorsunuz, en iyi arkadaşınızı, süper gücünüzü, hayalinizi ve en sevdiğiniz mevsimi yorumlara yazmanızı bekliyorum. Sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. Yorumlarınızı hemen okuyacağım ve kalp atacağım. Sizinle tanıştığım için çok mutluyum. Ba- İyi günler ve görüşürüz.